Kız Kenan Paşa'yı anlatayım mı?
Hangi Kenan Paşa?
Ha? <laughs> Hangi numara yapma.
Aa.
Ha? <laughs> Kenan Paşa'yı anlatayım mı?
Peki o zaman dur.
Ben hatırlamıyorum.
Bir resim yayınlayayım.
Ha?
Resim yayınlayayım, ondan sonra üzerine konuşalım.
Ya
Şimdi
Tamam peki.
yapmayın, nereye
ezber.
Dur bir dakika.
düştüm ben?
Evet.
Sen resmi yayınlamadan anlatayım mı?
Neyi anlatacaksın
Anlat peki.
O zaman bütün her şey ortaya çıkacak.
sen? Ne anlatı?
Peki anlat.
Ben ne yaptınız beni şu anda? Kıskaça mı alıyorsunuz?
Yok kıskaca falan ama bizim tarzımız bu abi.
Öyle mi?
Vallahi bak insanları kırmıyoruz ama gerçeklerden uzaklaştırmıyoruz.
Biz sağdan soldan yumruk ata ata burayı abonda <laughs>
Ya çok
Bir de biz
ediyoruz.
teşekkür ederim yani.
senin hayatını çok cicik cicik bildiğimiz dostların olduğumuz için.
Her taraftan geliyor.
Bak
Evet.
Şimdi Kenan Paşa'yla
siyaset konuşurken sen konuşuyorsun, ben susuyorum.
Kenan Paşa'nın son yılları bak çok iyi.
Evet.
Kenan Paşa'nın çok iyi son çok biliyorsun iki dönem yaptı yani Kenan
Ya adam Cumhurbaşkanı ne ki Allah'ım yarabbim ne yaptınız?
Evet.
Paşa bir kısa dönem bir de uzun dönemi var Kenan Paşa'nın.
Aa,
Kenan Paşa son dönemlerinde Ahu Tuğba'ya deli gibi aşıktı. Aynen.
Danananan başlık ya söylüyorsun. Kenan
Hiç böyle yapma. Doğruyu söyle kız. Ha.
Evren'den bahsediyoruz değil mi?
Kenan Evren.
Evet.
Cumhurbaşkanımız Kenan Evren'den 7.
Evet. Eski Cumhurbaşkanımız.
Cumhurbaşkanımız.
Evet.
7. Cumhurbaşkanımız Kenan Evren Ahu Tuğba'ya sırılsıklam aşıktı. Bir gün Ahu Tuğba'nın Ulus'taki evindeyiz. Tamam mı?
Bak sen.
ben nereye gireyim?
Bir de o tarihte cep telefonları falan yok Savaş.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bu bilinmiyor biliyorsun değil mi?
Bomba ama bu anlatacağım.
Evet.
Bu anlatacağım. Eğer anlatmazsa kız eskilerden gel buraya Kur'an açacağım.
Ya yok el telefonları vardı. Kimse de arabalarda eve getiriyorduk, evet.
Arabalarda bak şimdi ne anlatacağım bomba.
Ya ne diyorsun yani sen de ben ne yapıyorsunuz bana ya?
Bak. Kur'an-ı Kerim. Aha.
Ne?
Şimdi şuraya el bas.
Kur'an-ı Kerim'e el basmam.
O zaman doğruyu söyleyeceksin.
Ya ne yapıyorsunuz? Siyasete mi girdik şimdi? Ne konu?
Ahucuğum geçmiş olsun, bu masaya düştün, bitti.
Siyasete girmiyor. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yani hakikaten buraya çıkarken ya siz hep skandallarla hayatımı mahvettiniz.
Doğruyu söyleyeceksin. Bak şimdi bak ben ne yapacağım.
Sustum buyurun.
Hayatını falan
Ya
Ne
mahvetmedik güldü.
hayatımda da kimse
alakası var? Doğruyu
Ama
yok.
söylüyorsun.
bomba.
Bir dakika, doğruyu söylüyor. Niye skandal olsun?
Bomba.
Ay kalp krizi
Evet.
Ulus'taki evdeyiz tamam mı?
geçirin.
Evet.
Evet.
Bir tane daha evde çok önemli bir star var.
Kim?
Ay söyleme.
Söyleyeceğim.
Ay söyle
Seyhan söyle.
Bunlar Çakıl'da çıkıyorlar.
ama ben...
Evet.
Ay ay Allah.
Oya Aydoğan.
Oo, rahmetli.
Evde rahmetli. Bir telefon geldi filan. Ahu Tuğba burnundan kıl aldırmıyor.
Allah rahmet eylesin.
Öyle bir star ki.
Kimse ulaşamıyor.
Yani bir yere gittiğimiz zaman Ahu Tuğba'yla gazinolar değil, böyle restoranlar bilmem ne değil. Her yer kapanıyor.
En fazla Şakir'le görüşebiliyorlar. Ahu'ya yaklaşamıyorlar bile.
Tabii, tabii.
Allah'ım ya.
Evdeyiz. Tabii Şakir'e anca Şakir'e ulaşıyor.
Ancak Şakir'e ulaşıyorlar.
Allah rahmet eylesin ya Resulallah.
Dedi ki gel dedi siz dedi makara kukara yapalım dedi. Ben zaten ona gidince bir günlüğüne 2 saatliğine gidiyorum. 3 saat kapıyı kilitliyor bu. Bir yere bırakmıyor. Öyle günlerimiz. Ah!
Bir telefon geldi. Bu şimdi terle, arabalarda var ya telefonlar. Bu terle, belki de ev telefonuydu, hatırlamıyorum orasını. Ondan sonra bu şey yapıyor. Bir ter, bir ter, bir ter ne oldu? Herhalde bir şey oldu diyor. Kız ne oldu diyorum, söylesene diyorum. Dedi Cumhurbaşkanı aradı. Hadi dedik ya, o kadar da değil yani. Yemin ediyorum dedi, bizi dedi davet etti, organizasyon varmış. <laughs> Ben dedim ki tabii fırlama olduğum için. Kız dedim herifin sende gözü olmasın bu saatte dedim, ne organizasyonu <laughs> dedim. Nitekim benim dediğim çıktı. Ertesi günü bize köşkten arabalar geldi.
Aman Tanrım.
Bu tırstı. Bu gitti. Rahmetli Oya'da kaldılar o gün.
Aman Tanrım.
Ben çıktım hastaneye, bu yattı. Hatırlıyor musun? Hatırlamazsın sen. Bir sürü hastane
Ay.
Ya anladım da yani bak çok acayip bir şey söylüyorsun sen şu anda.
olayları vardır bunun. Gitti hastaneye yattı bu. Cumhurbaşkanlığından sonra Kenan Paşa Marmaris'te gazino kapartarak ona ilanı aşkını yaptı.
Aman Tanrım. Nurcan Sabur neredeyse?
Nurcan Sabur da vardı. Helal olsun.
Aa! <laughs>
Nurcan Sabur da vardı. Ve Kenan Paşa ona olan aşkını bizzat kendinden de ben dinledim.
Bak şimdi o dediğin
Allah'ım.
Ve Kenan Paşa'nın ne kadar kudretli zamanı.
Marmaris'teki, bak Marmaris'teki Seyhancığım, Marmaris'teki
Ne kadar kudretli zamanı. Anlatım.
Ama benim aramda hiçbir şey olmadı ya.
Yok olmadı.
Olmadı ha, olmadı.
Bir öpücük var ama.
evet.
Ama tamam da.
Bir öpücük var.
Ama dudaktan
Hem de böyle yaptı. Kenan Paşa ne yaptı biliyor musun? Bak böyle yaptı buna. Oturuyorlar bunlar şimdi böyle yaptı.
Yan yanaydık. Nereden hatırlıyorsun?
Böyle elleri de titriyor Ahu Tuğba'yı tutunca.
Evet be, evet öptü.
Yaptı. Şak öp. Dudağından öptü.
dudaktan öpmüş.
Aynen öyle.
Ya işte dediğimiz
Bu var ya nasıl korkuyor, nasıl korkuyor. Kenan Paşa'yı atlattık. Ertesi günü buluşmak için söz verdi kandırsın diye. Kenan Paşa tutturdu, ertesi günü arıyor bizi. Bunu ben Marmaris'ten arabanın bagajında kaçırdım. Yalan mı? <laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim Ahu. Bir şey söyleyeceğim.
Sisi ben, evet.
Soru şu.
Ya anlatsana. Nasıl kaçırdım?
Kenan Evren.
Bunu evden nasıl aldım? Bak, bir şey söyleyeceğim Allah aşkına. Seni halıya sardım.
Halıya sardı beni.
Nereye koydum seni?
Bagaja.
Marmaris'ten nereye kadar? Kaç kilometre gittin orada?
Vallahi hatırlayamıyorum. En sonunda aç dedim.
Yolda durdum. Diyorum ki çık sen devam et diyor bana. <laughs>
Şimdi bir dakika. Bak o resim verelim.
Ya yapmayın bunları.
Değil mi? Nurcan Sabur mu çekmişti?
Ya hatırla. Aman Tanrım.
Arkadaşlar resim verin. Evet.
Aha işte o geceden.
Evet, ayran içiyorlar değil mi arkadaşlar? <laughs> Onun için buzladık zaten.
Aman Tanrım.
Ya kafalar iyi.
Evet.
Kenan Paşa uçmuş.
Yok ben kola içiyordum yine yok.
Tablolar hediye etti. Fotoğrafla. Ahu Tuğba'nın en az 3-4 tane resmini çizmiş Kenan Paşa.
Vay.
Aman Tanrım nereden neleri görüyorsunuz ya?
Ya.
Ahu Tuğba, bence sen itiraf et.
Efendim.
Bak Seyhan'a bırakmayayım işi. Bırakırsam seni tek tek itirafçı haline git.
Bu da magazin koliğin Özel fotoğrafıdır. Nurcan Sabur'un fotoğrafı o.
Evet. Nurcan'la
Nurcan Sabur'a da teşekkür ederiz bize bunu verdiği için.
Ah Nurcan Sabur, sen benim dostumdun.
Yaktı.
Beni nasıl yaktınız?
<laughs> Ha ben unutmuştum. Dedi ki Kenan Paşa'yı olayını anlatsana dedi bana. Ondan sonra aa dedim 10 numara dedim. Ve iyi oldu.
Ya sizden korkulur yani. Hoş geldiniz, iyi geldiniz.
Hayır, Nurcan da olmalıydı burada da.